Herkese merhaba arkadaşlar, benim Kaan. Bugün arkadaşlar Bandicam'da mikrofonsuz nasıl ses alınır diye bir şey varmış. Onu size göstereceğim. Ben zaten mikrofonsuz konuşuyorum şu an. Göstermek için sesim iyi geliyordur inşallah. Şöyle arkadaşlar, siz burada olursunuz. Aynı zaten hepsi. Arkadaşlar videoya tıklıyoruz. Buradan video, şurada ayarlar oluyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Burası video ayarları tıklıyoruz. Arkadaşlar burada ses, webcam, logo, efektler ve seçenekler var. Onlara fare efekti ekle. Sol tık rengi, sağ tık rengi. Mesela nasıl desem. Bakın şu an sizde efekt var. İstiyorsanız böyle kalsın, bir şey olmaz. Evet, pardon, ayarlar tekrardan diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sese geliyoruz. Buradan arkadaşlar sizde burada olacak. Tamam, burada olacak. Varsayılı ses aygıtı olacak burada sizde. Burayı arkadaşlar en alttakine mikrofon Intel SST out device VDM yapıyoruz. Yani şunu yapıyoruz arkadaşlar. Sesiniz böyle kalıyor. Ve arkadaşlar videonun ne deniyor ona? Süresini arttırma. Hemen ben onun yerini bulayım. Arkadaşlar genele giriyoruz. En altta arkadaşlar ayarlar yeri var şurada. Gördüğünüz gibi. Şuraya ayarlar. Burada arkadaşlar oto kayıt yok diyor. Yani hepsini öyle yapabilirsiniz. Kaydedilen dosya büyüklüğü. Böyle yapın. Kayıt süresini arkadaşlar 5 saat 10 dakika. Yani 10 dakikadan uzatıyorsunuz yani arkadaşlar kayıt süresini. Sonra kaydedilen dosya büyüklüğü. Yani bu videoyu buraya kaydediyorsunuz. Yani nasıl kaydedilsin yani? Boyutuna göre tabii ki. Mesela 5 saatlik video çektiniz arkadaşlar. 850 GB kaydediyor. Benim size tahminim 850 GB yapın. Ben öyle yapıyorum çünkü. Burada hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Orada hiçbir şey gerek yok. Bir daha göstereyim ben. Arkadaşlar bir dakika. Videodan şuradan ayarlar, pardon. Ayarlar. Bunu şuradan buraya seçiyoruz. Şuraya. Tamam diyoruz. Sonra genele geliyoruz. Ayarlar. Ayar diyoruz. 850 GB 5 saat 10 dakika, hiçbirini yapma diyoruz. Tamam diyoruz. Ve Bandicam'ınız arkadaşlar mikrofonsuz ses alır. Ben şu an mikrofonsuz konuşuyorum. Sesim gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum.
Bakayım daha. Evet, bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.